Ailelerimizin yaptığı en kötü şeylerden birisini söyleyeceğim. Bak, en korkunç şeylerden birisi. Bak, bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun? İnsafsız. İnsafsız. Bak şimdi söyleyeceğim size sihirli kelimeyi. İyi odaklanın. Şimdi eğri oturup doğru konuşmamız lazım burada. Yapma bunu anne baba. Ezme bu çocuğu, gözünü seveyim. Çocuğa doğruyu öğretebilirsin. Bak, hiçbir anne babanın kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi niyetli. Vallahi bak. Bütün samimiyetimle söylüyorum çünkü ben de bir babayım. Kesinlikle. Ama burada kritik konu ne biliyor musun? Yapma bunu ya. Ya basit düşün yani. Adam dedi ki hocam sizi çok seviyorum. Ne kayıp? Ne oldu yani? Ne kaybı?
Merhaba Zafer Hocam.
Merhaba hocam.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar sevgili arkadaşlarım benim.
Çocuklarınızla tartışırken neye dikkat etmelisiniz? Bu soru başlığında pek çok güzel yöntemler paylaştınız önceki videolarda.
Hı hı.
Bu video serisini oynatma listelerinden takip edebilirsiniz diyelim. Bugünkü videoda e, bu serinin devamı olarak yine yeni bir yöntem bekliyoruz. Ne öneriyorsunuz?
Şimdi bir kere çocuklarla tartışırken bizim ailelerimizin yaptığı en kötü şeylerden birisini söyleyeceğim. Bak, en korkunç şeylerden birisi. İnsanların içerisinde kınama. Tabii. Görüyor musunuz çocuğu? Bak görüyor musunuz? Hatasını, aa, böyle rezil olursun insanların yanında. Ha, ben... Ne yapıyorsun? İnsafsız. İnsafsız. Böyle olur mu? Bizim Kaufman diye bir adam var. Çok meşhur bir çalışma yayınladı. Dedi ki, bak şimdi söyleyeceğim size sihirli kelimeyi, iyi odaklanın. Kaufman dedi ki, bir çocukta o hatasını idrak etme süreci, hissetme süreci en çok gizli kınamalarda ortaya çıkıyor. Sır tutmak gibi. Mesela sır insanda dikkat et bir rahatsızlık yapıyor. Bak bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeceğim. Böyle <laughs> böyle bir sırlı konuşmalar, gizemli şeyler var ya, böyle bir şey söyleyeceğim. Söyledin ya bir şey. Var ya böyle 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 bir şeyler dedin. O sırrı senden alan kişi, yani birinden diğerine transfer oluyor ya, kutsal emanet. Kişi çok rahatsız oluyor bunu taşımaktan. Böyle bir önemli gibi, böyle bir acayip bir duygu. Sır psikolojisi diye böyle bir durum var. Böyle bir çalışma da var bilimsel olarak tabii. Şimdi aynen böyle de Kaufman diyor ki bir çocuğa kınama yaparken insanların içinde kınama korkusu insanların içinde kınamaktan çok daha tesirli diyor.
Hmm.
Korkusu eylemden daha tesirli.
Korkusu. Evet.
Neden? Çocuğu çağırdın gizli. Oğlum biz ne anlaşmıştık Sen ne yapmayacaktın? Bak sakın söz verdin bana. Böyle olmayacaktı. Böyle sırlar, sırlar, sırlar. Şimdi susuyorum. İnsanlar duymasın. Şimdi çocuğa bu sırrı verdin ya. O nasıl bir psikolojiyle gitti şimdi? İki tane psikoloji, bir sırrı takma. Evet, bir de toplu kınanma kaygısı.
Rezil olmayalım, kınanmayalım.
Anlatabildim mi? Tehdit etme. Ama şöyle söyle yani. Bunu söyleyebilirsin. İnsanlar duymasın, çok ayıp olur. Sakın. Böyle <laughs> efektli yapman lazım. Çok etkili. Kaufman bunu çok vaka üstünde deneysel çalışmasını yaptı. E bak insanların içinde şunu söyleyen gördüm ben ya. Artık senin annen olmam ben. Git bana baba deme. Tabii ben senin, sen benim oğlum değilsin artık. Bak kınamanın en kötü hali bu. Bak bu domino şey vardı ya hatırlıyorsan. Bir tane bir şey oynatırsın. Bir bunu değiştirirsin. Çocuğun bütün kişiliği bozulur. Bizim amacımız çocuğun bu şekilde. Bütün renklerin böyle olması. Eğer bir oynarsan yani bu domino tak bir tane yıktın ya çocuğu, insanların içinde kınadın. Bir kişinin en büyük kaygısı toplum içerisinde sosyal izolasyon yaşayacak şekilde kınanmaz ise adamı bununla yüzleştirdiğinde daha korkacak hiçbir şey kalmadı ki. Şimdi niye yapmaz?
Herkesin yok mudur hocam içinde böyle bir dışlanma korkusu?
Olmaz mı? Bizim de var, herkesin de var, sizin de var, hepimizin var. Ama herkesin dışlanmayı istemediği gruba göre. Yani herkese göre değişiyor bu grup. Yani birileri laf söylüyor mesela. İşte bana söylüyorlar hocam e, işte sosyal medyada size laf söyleyenlere ne yapıyorsunuz diye sordular. Engelliyorum direkt. Cevap da vermiyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Engelliyorum direkt. Neden? Ya bu düzeye inmiş bir arkadaşımıza ben ne diyeyim şimdi? Ağzını bozmuş, şeklini bozmuş, üslubunu bozmuş, hürmetini bozmuş, kalbini bozmuş bir arkadaşımız. Ben buna ne anlatsam? Artık bu toplum içerisinde yaşayacağı nelere maruz kalmışsa artık kaygısı da yok. Her gelen işte ben bu adama bir şey anlatamam. Gidip yardım alması lazım.
Bir de zaten birebir tanıdığınız biri değil ya.
Tabii yardım alması lazım. Ya şöyle tanıdığımız olmasa da belirli bir süre sonra mesela bu YouTube'dan herkes soru soruyor ama herkesin sorusunu ciddiye almıyoruz. Bazıları hürmetli soruyor. Soru adabına yakışır soruyor. Ben de adamın sorusunu ciddiye... E şimdi Mücahit neye göre seçiyor soruları? Bu hürmete göre. Çok güzel mesajlar yazanlar var. Çok güzel mesajlar yazanlar var. Şu an ne kaybetti adam? Ya basit düşün yani. Adam dedi ki hocam sizi çok seviyorum. Ne kayb? Ne oldu yani? Ne kaybetti? Allah senin hoca böyle yazınca ne kazandı? O mesajı okuyup birden aydınlanma yaşayıp doğru bu arkadaşın dediği gibi olmalıyım. Böyle mi oldu? Direkt engelledim hemen şak diye. Bir daha karşılaşmayalım diye. Anlatabildim mi dediğimi? Biz çocukları bundan muhatap ediyoruz. Yapmayın bunu. Çocukları sakın insanların içinde tartışıp kınamayın.
Bak sakın yapmayın. Çocuğun şahsiyetine yapacağınız en büyük kılıç darbesi bu. Bir anne baba yapmaz bunu. Yapma. Ya.
Kıyaslama da toplum içerisinde böyle bir şey değil mi?
Tabii kıyaslama böyle bir şey. Ee, kıyaslamanın çok incitici versiyonları var. Yani kınamayı kıyaslamayla bir, yani bir adam kılıç saplıyor ama içeride de döndürüyor yani. Yani şöyle kınama mesela. Yazıklar olsun böyle demiştin, yapma. Bu bir kınama türü ama bir de şöyle. Yazıklar olsun sana. Allah senin var ya. İğrenç. Sen artık ben senin annen değilim. Bak halanın oğluna. Bir o yetmedi. Buradan da bunu. Buradan da vurayım kafasına. Yapma bunu ya. Sen niye böyle insafsız bir arkadaşımızsın? Yapma bunu. Onun için bir anne babanın hayatına bir çocuğun katacağı en değerli şey şahsiyettir. Çocuk kendisi para kazanır. Bak hepimiz bir şekilde kazanıyoruz. Hepimiz bir şekilde yaşıyoruz.
Önce öfkesini kontrol etmeli anne baba, sonra da söyleyeceklerine, yani biraz zor bir şey aslında ama öfke kontrolü.
Çok zor bir şey değil. Çok zor bir şey değil. Bu kendini alıştırma meselesi. Niye çok sinirlenince patronuna küfretmiyor adam? Herkes gücü yetene. Madem böyle bir durum var, niye çocuğuna yapıyor da? Hocam kendimi tutamadım, şak diye çaktım bir tane. E, patrona da çak, müdürüne de çak o zaman. Kendini tutamama varsa. Şimdi bak önerme şu. Ben çaktım ya da hakaret ettim çünkü kendimi tutamadım. Değil mi? Aslında bu önermenin, bu ortaya çıkan sonucun gerekçeli önermesi şu. Ne? Ben kendimi tutamadım. Peki o zaman bu önermenin başka yerlerde de aynı sağlama sonucunu vermesi lazım. Biz böyle demeliyiz. Aynı sebepler aynı sonuçları doğuruyor değil mi? E bilimsel olarak. Bu aynı kendini tutamama patronda olmuyor. Mahmut abi de olmuyor. Ayten abla da olmuyor. Kimde oluyor ya? Bir tek çocuğunda oluyor. Gücünün yettiği kişilerde oluyor. Hocam kendimi tutamıyorum. En çok ürün sattığım müşteriye de tutama kendine. Yapama görelim. Şimdi eğri oturup doğru konuşmamız lazım burada.
Bugün yaşadığımız özgüven eksikliği, toplum önünde heyecanlanma, konuşamama gibi, dışlanma korkusu gibi bu problemler çocuklukta anne babayla bu iletişim hatalarından mı kaynaklanıyor sizce?
Çok şahanesin Mücahidim. Harika bir soru sordun. Tam bu sebepten olur. Hangi bebek gördün topluluk önünde konuşamıyor, gülemiyor, hi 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 kendini kapatıyor? Hiç öyle bir bebek gördün
Hayır.
Evet, çok cesurlar.
mü? Rahat rahat gülüyor. Tabii rahat rahat. Peki bebek nereden öğreniyor topluluk içinde konuşamamayı? Toplum içinde kınanarak, ayıplanarak, rencide edilerek, hakkı yenerek, aciz bırakılarak, bir şey yapamama öğretilerek. Yapma bunu anne baba. Ezme bu çocuğu, gözünü seveyim.
Çocuğa doğruyu öğretebilirsin. Bak hiçbir anne babanın kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi niyetli. Vallahi bak. Bütün samimiyetimle söylüyorum çünkü ben de bir babayım. Kesinlikle. Ama burada kritik konu ne biliyor musun? Yapma bunu ya. Biz bu çocuğu toplum önünde ezerek, toplum önünde ezilmeyi, hani Sulzer'in şema modeline göre, şematik olarak hani Bandur'un dedim ya sosyal öğrenme. Çocuk böyle öğrettin yani. Ezil yavrum, insanların içinde konuşama, ezik ol, hiç konuşama.
Hocam yine aydınlattınız bizi.
Vallahi teşekkür ederim Mücahidim Neriman Hanım.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz
Eyvallah, çok
Ederim.
hocam.
şahanesiniz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın hocam.
Eyvallah, görüşürüz.